Kara para aklama soruşturması nedeniyle cezaevinde bulunan Dilan ve Engin Polat çifti soruşturmasında MASAK raporunun detayları ortaya çıkıyor. Paranın toplandığı asıl şirkette belli oldu. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu Dilan-Engin Polat dosyasında her gün yeni bir skandal patlıyor. Polat çiftinin tutuklanmadan önce Çekmeköy'de yaşadıkları lüks sitede komşularına saldırdığı ana ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Suç gelirlerinin aklanmasını önleme, Vergi Usul Kanunu'yla futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanunlarına muhalefet suçlarından tutuklanan Engin ve Dilan Polat çiftine dair yeni bir skandal patladı. Görüntülerde Dilan Polat'ın komşusuna tekme savurduğu görülüyor. Engin Polat ise güvenlik kamerasının kadrajından çıkıp komşusunun gözüne yumruk attı. Daha sonra Engin Polat'ın komşusunun evine koşarak girdiği görülüyor. O sırada komşusunun eşi KADES uygulamasından polis çağırdı. Engin ve Dilan Polat çifti ifade vermeyip polisi gönderdikleri de ortaya çıktı. Çiftin iş yerlerinin Ataşehir'de olduğunu söylediği, Ataşehir Emniyetine ifade vereceklerini söylediği öğrenildi. Kardeşlerin aldığı 1 yıl 8 aylık hapis cezasının da ertelendiği ortaya çıktı. Tutuklanan Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu'nun sahip oldukları güzellik merkezinde usulsüz işlem yaptıkları gerekçesiyle 1 yıl 8 ay ceza aldığı ortaya çıktı. Kardeşlerin cezalarının tekrar suç işlemeyecekleri yönünde kanaat oluştuğu belirtilerek ertelenmesi dikkat çekti. Hürriyet'ten Abdülkadir Selvi de MASAK raporunun ayrıntılarını yazdı. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'nin aktardığına göre 49 sayfadan oluşan MASAK raporunda Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın kendi ve akrabaları üzerine de kurdurduğu şirketlerin hesabına gelen para miktarının 500 milyon lira olduğu tespit edildi. CNN Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ da MASAK raporunun ayrıntılarını anlattı. Polatlar Şirketler grubunda 5 ayrı şirket var. Rise and Shine, Dilan Polat Güzellik Merkezleri, DP Güzellik, DLN Polat Kozmetik ve D Polat Güzellik Merkezi. Bütün o işlemlerin ardından bankalardan bütün paralar bu 5 şirkete geliyor. Daha sonra yine Engin Polat ve Dilan Polat'la yakın akrabalık ilişkisi olan kişiler buradan 250 milyon liralık parayı da nakit olarak çekiyor ya da buradan havale yöntemiyle aldıkları paraları pay ediyorlar. Bu payın önemli bir bölümü Engin Polat'ın ya direkt hesabına yatırılıyor ya da onun hesabına havale ediliyor. 250 milyon liralık paradan bahsediyoruz. O paranın asıl toplandığı yerse Milda Gayrimenkul Otomotiv Şirketi. Bu Engin Polat'ın tek yönetici olduğu, ana yönetici olduğu, bütün mal varlığının toplandığı ana firma burası. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.